Bildiğiniz gibi bir hızlı tren kazasını yaşadık geçenlerde. Bu kazalar bitmek bilmiyor. Bakanın ifadesi beni şaşırttı demeyeceğim ama şok etti. Kendisinin ifadesi diyor ki, bu yanlış bir soru. Böyle hızlı trenlerde sinyalizasyon olmazsa olmaz diye bir kaide yok. Yani uzaydan geliyor desem, uzayı biz genelde teknolojiyle bağdaştırırız. Herhalde teknolojiden haberi olur. Teknolojiyle ilgili bir konuda bakanlık yapan insanın. Ama bu arkadaş teknolojinin ne olduğundan herhalde bir haber. Sinyalizasyon sadece trenler için, hızlı trenler için değil, şu anda hareket eden her vasıta için olmazsa olmaz. İçinizde arabası olanlar trafiğe çıktıklarında eğer arabanın sinyalleri çalışmıyorsa cezayı yer. Stop lambaları çalışmıyorsa yine yer. Yani bir araba bile sinyalizasyon sistemi olmadan trafiğe çıkamıyorsa nasıl olur da hızlı tren sinyalizasyon sistemi olmadan hareket edebilecek? Öyle noktalara geliyor ki biz bunu İstanbul Havaalanı'nın açılışında buna da şahit olduk. Cumhurbaşkanı diyor ki ben falanca gün burayı açacağım. Sözü söz. Hiç kimse bundan geriye duramaz. O gün bütün eksiklik, yanlışlıklara rağmen o açılışı gerçekleştiriyorlar. Başımıza gelen belaların büyük bir kısmı bundan dolayı geliyor. İşin gereğinden çok şov tarafı önem kazanıyor. Allah rızası için ya. Bir de şu milleti düşünerek karar verin, açılış yapın. Bütün projeler gösterişe yönelik. Ne varsa. Şov yapmak birinci başarılı oldukları iş. Yani sanat aleminde siyasilere de eğer bir gösterdikleri performanstan dolayı ödül veriyoruz deseler herhalde dünyada AK Parti'ye kesinlikle en büyük madalyayı verirler. O zaman Allah rahmet eylesin Erbakan hocamız bu hızlı tren değil, hızlandırılmış tren demişti. Eğer siz Altyapıyı hızlı tren için müsait bir hale getirmezseniz yarın çok büyük kazalarla karşı karşıya kalırsınız demişti. O tren kazasında 37 vatandaşımız hayatını kaybetmişti. Hiç ders almamışlar. Şu anda hükümetin bir seçime giderken takındığı tavır çok açık, tam bir panik içindeler. Tam bir panik içindeler. Kendileri gibi düşünmeyenleri hain ilan ettikleri zaman vatandaşın da öyle düşüneceğini zannediyorlar. Yok. Artık gerçekleri herkes görmeye başladı. Çünkü kendisi bundan zarar görüyor, inciniyor, canı yanıyor. Bu hükümetin yine bir özelliği olarak burada yapılan yapılar, konutlarla ilgili bir adım atarken sanki İstanbul'da, İzmir'de, Konya'da bir konut yapıyorlarmış gibi havanın içinde. Tamam, 10.000 konut yapılsın. Yapılsın da bu konutlar o bölge için uygun mu? O bölgede zemin nasıl? Yüksek binaların inşasına imkan verecek bir zemine sahip mi Şırnak? Şimdi görüyoruz ki muhterem arkadaşlar, bitmiş binaları bile vatandaşa teslim edemiyorlar. Gördüğüm kadarıyla korkuyorlar. Çünkü sağlam olmayan bir zemin üzerine düne kadar 4-5 katlı binaların üstüne çıkmayan Şırnak'ta 8-10 katlı binalar inşa edilmiş. Bazı temeller daha başlangıç döneminde çökmüş. Fotoğraflarla sabit. Ya Allah akıl fikir versin, hiç mi mühendisiniz yok ya? Bir kararı verdiği zaman TOKİ bir yere inşaat yaparken aklının ucundan orada bir zemin etüdü yapma geçmiyor mu? Tabii orada bulunan vatandaşlara baktığımız zaman bölgenin problemiyle ilgilenen kimse yok. Bölge zaten dağlık. Meralar var. Arazi, tarım arazisi belki %50, biraz daha küçük parçalar halinde. Ama burayla ilgili hiçbir politika gelişmemiş. Hayvancılık bütünüyle ölmüş. Ziraat de artık insanları besleyemez noktaya gelmiş. Onun için göç sürekli devam ediyor. O bölgenin en büyük tesisi olabilecek olan Erbakan hocamızın Allah rahmet eylesin temelini attığı 2800 kişinin çalışacağı gübre fabrikası çoktan tarihe gömülmüş, unutulmuş. Tabii biz bu bölgeye gittiğimiz zaman bu sıkıntıları gördük. Orada küçük esnafı büyütecek yatırımlara ihtiyaç var. Çok büyük organize bir sanayi bölgesi kuramazsınız Şırnak'ta. Ne nüfus ne arazi buna izin vermez. Ama küçük ölçekli üretim tesislerinin büyüyebilmesi için bizim orta ölçekli sanayi tesisleri, siteleri dediğimiz sitelerin kurulmasına ihtiyaç var acilen. Ve bunlar sanayiciye hemen tahsis edilmeli ki küçük işletmeler büyüme yolunda ciddi adımlar atsınlar ve oranın elbette ham maddesini değerlendirecek yatırımlara ihtiyaç var. Bu hem Şırnak için geçerli hem de Siirt için. Tabii o bölgemizin önemli özelliklerinden bir tanesi de oralardaki medreselerdir. Oralar ilim yurdu. İslami ilimlerin tahsil edildiği müesseseler var. Yıllardır bunlar çalışıyorlar. Buradaki müesseselere de özen gösterilmesi elbette icap eder. Elhamdülillah biz oraya gittiğimiz zaman bunların önemli bir kısmını ziyaret etme imkanını bulduk. Oradaki insanımızla kucaklaştık. Oranın insanı aslında dışarıdan gelenlere karşı her zaman hoşgörüyle davranan, kucaklayan bir anlayışa sahipler. Oturduk, çay içtik, kahve içtik, dertleşme imkanı bulduk, sıkıntılarını dinledik. Tabii gördüğümüz manzara şu, son zamanlarda bu konularda bir takım adımlar atılıyor ama gibi gözüküyor. Ne yazık ki bu atılan adımlar orada bulunan insanlarımızın derdine derman olmuyor. Tabii o bölgeye gittiğimiz zaman şunu her zaman hatırımızda tutmamız lazım. Maalesef bir takım terör örgütleri o bölgeyi karıştırmakta mahirler. Ve toplum içine nifak tohumları ne yazık ki serpiliyor. Bunlardan mutlaka kurtulmamız, mutlaka ciddi adımların atılması gerekir. Biz Türktü, Kürttü, Çerkezdi, Laz'dı, Arnavuttu, Boşnaktı, Türktü. Biz bunların içine girip birbirimizin farklı özelliklerini ortaya çıkarıp araya bir husumet girmesine izin veremeyiz. Tam tersi, hep söylüyoruz, farklılıklarımız bizim zenginliklerimizdir. Bu anlayışı mutlaka yerleştirmek mecburiyetindeyiz. Ekim ayında mesela üretim TÜİK rakamlarına göre bir önceki yıla nazaran %5,7 azalmış. İşsizlik oranı %11,4'e çıktı.
Devlet şimdi borçları ödeyebilmek için borç tahvilleri ihraç etmeye başladı. Ama kalkınma planı, 11. kalkınma planı hala yok. 100 günlük planlar var. Şimdi Cumhurbaşkanı bile ben şaşırıyorum bazen bir rakamı söylüyor. Arkasından da diyor ki bak eski rakama göre şöyleydi ha. <laughs> Ya yani rakamlar değişti ya. Kaç sene oldu 6-0 atılalı? Bir şeyi büyük göstermek için farklı rakamlarla söylemek <laughs> bu sizi büyütmez. Yapılan işi büyütmez. 1,5 milyon metrekarelik millet bahçesi helal olsun. Uçacağız yakında. Tabii o yetmiyor. 41 kilometre bisiklet yolu yapılıyormuş. Ne kadar ilerlediğimizi göreceksiniz. Biz artık çağın gereğini yerine getirerek bisikletle işimize gidip geleceğiz. Böylece de mesafe kat edeceğiz. Tabii bunların yanında da İstanbul'daki o büyük opera salonu başı çekiyor. Opera salonu olmasa kalkınamayacağız. İşsizlik problemi çözülemeyecek. Sanat duygumuz gelişmeyecek. Allah yardımcımız olsun. Bölünmüş yollar yeniden gündeme geldi. Bunları artıracağız. <laughs> Ya kafi miktarda yapıldı zaten. Şu yaptığınız yollar bir düzgün yapın. Yenisini yapmayın yeter. Ya bir yol 2 senede 3 senede bir yenilenir mi Allah aşkına ya? Bir işi düzgün yapmayı ya beceremiyorlar yahut da iyi beceriyorlar. Çünkü tekrar yaparsan birileri oradan nemalanıyor. Allah akıl fikir versin. Tabii hala bizim yapmayın dediğimiz İstanbul kanalından da vazgeçmiyorlar. Başlayacaklar. Yani Türkiye'nin milyarlarını toprağa gömecekler. Ne getirdiği belli değil. Ama gördüğümüz bir şey var. Bu kanalın güzergahı belli. Bu kanalın güzergahı boyunca arsalar da belli. Birisi gitsin tapu senetlerine baksın. Son 10 senenin içinde bu tapu senetleri nasıl el değiştirmiş ben merak ediyorum şahsen. Kimler almış, kimler satmış? Dün kaç paraydı, bugün kaç para? Gözleri hep ranta bakıyor. Muhterem arkadaşlarım, hizmet yatırımları bir memleketi rahatlatır ama kesinlikle güçlendirmez. Israrla bunu söyledik ama biz bunu söylemeye devam edeceğiz.
İsmet Özel'in bir sözü var. Tam buraya göre, tam bize göre şu anda. Demiş ki biz bağıracağız. Birileri hiç duymayacak. Hep aynı hikaye. Duyanlara selam olsun. Tabii son dönemlerde seçime gidiliyor. Yeni alımlara ihtiyaç var. Nerede bir adam eksikliği var ki yeni istihdam sahaları açılacak? Onu pek kestiremiyorum. Ancak bazı yerlere işçi ve memur alınacak. Bazı yerlerde 100.000 rakamı söyleniyor. Türkiye ekonomisi herhalde bunlarla ayağa kalkacak gibi. Ancak biz farklı bir şeyin hissetmeye başladık. Daha ilan yapılmadan AK Parti teşkilatları harekete geçti. Her il, ilçe kendisine düşen payı buradan alma gayretinin içine girdi. Yani bu yapılan açıklamalar millete mal olsun diye değil, AK Partililere, AK Parti'ye oy vermeye ikna edilenlere peşkeş çekilecek. Bu intiba doğdu. Son zamanlarda bildiğiniz gibi iki konu var çok önemli. Bir tanesi bedelli askerlik, oradan para geliyor. Bir tanesi de imar affı, oradan para geliyor. Onun için şimdi düğün bayram ediyorlar. Efendim bu ay bütçe fazla verdi. <laughs> Ya elbette bütçe fazla verir ama bu sadece şu geçici dönem için. Bu ekonominin düzeltiğinin işareti değil. Yarın daha büyük rakamlarla karşı karşıya kalacaksınız. Münbiç civarında yeniden bir hareketlenme başladı. Sayın Cumhurbaşkanı, biz Türkiye'de huzurun sağlanması, sınırlarımızın korunması için sınır ötesi harekata gerekirse teşebbüs edeceğiz dedi. Bunların hepsi bir seçim öncesine rast getirildi. Biz her zaman ısrarla şunu söyledik. Bir ülke kendi sınırlarında, hemen sınır ötesinde kendisini tehdit eden gelişmeler meydana gelirse o gelişmelere müdahale etme hakkına sahiptir. Buradan kimse taviz veremez. Çünkü gelişmeler sizi tehdit ediyor. Biz bu noktada hükümetin böyle adımları atmasına karşı değiliz. Ancak kendisinin sebep olduğu hataları idrak etmeden, kabullenmeden bu adımları atmasını da siyasi yönden hatalı buluyoruz. Dış politika, özellikle bu tip askeri müdahaleler iç politika meselesi yapılmamalı. Çok büyük hatalara sebep olur bu tip girişimler. Üstesinden gelemezler, altından kalkamazlar.
Amerika'ya tavır koyuyorlar. Hadi oradan. Irak'a 2002 yılında müdahale edilme kararı alındığı zaman veya 2003 yılında neredeydiniz siz? Siz değil miydiniz? Ya biz Amerika'ya karşı olan bu hareket, Amerika'nın yapacağı harekete meclisten onay çıkmayınca memurumuzun maaşını nasıl ödeyeceğiz diyen siz değil miydiniz? Suriye ilk defa bu hareketler başladığı zaman yapmayın, etmeyin, Suriye problemi masada çözülmeli deyip biz sırf havayı bizzat yerinde görmek için Esad'la görüşmeye gittiğimiz zaman, döndüğümüzde de orada aldığımız intibayı kendilerine aktardığımız zaman, hayır bu iş ancak silahla çözülür, abdestimizi burada alır, öğle namazını Şam'da kılarız diyen siz değil miydiniz? Ne oldu şimdi? Birdenbire şartlar değişti. Görüldü ki Suriye, Suriye'den, Esed'den ibaret değil. Orada Ruslar da var. Orada Amerikalıların gözü de var. Orada İsrail'in menfaatleri var. Orada İran da var. Siz bunları görmeden bir hareketi başlatırsanız o zaman başınıza daha büyük bela almış olursunuz. Şu anda başımıza gelen belanın en büyük sebebi bu. Bu hükümetin kendisi yanlış dış politika hesapları. Bu plan Amerikalıların planıdır. Bu plan Siyonizmin planıdır. Ve bu plan şu anda yürüyor. Millete moral verebilmek, gaz verebilmek için bilmem milli savunma sanayinde şu noktalara geldik. Sen uçan bir tane uçak göster ya, 16 yıldır iktidardasın. Yürüyen bir tane tank göster. %100 sana ait olan. Bir tane helikopter göster. Ha, İHA'ları gösterecekler. Amenna. Arkadaş, İHA'lar 15 senedir vardı. Sen bunun yeni farkına vardın. O kadar. İHA'lar senin eserin değil. Senden önce yapıldı. Orduya teslim edildi. Aradan bu kadar köprü altından sular geçtikten sonra bir yakınlaşma neticesinde farkına vardın ki ya bunlar ciddiymiş diye. Bu senin eserin değil ya. Sana rağmen geliştirilmiş bir proje bu. Maalesef. Geçen gün Roma'da bir toplantı oldu. Türkiye giremedi. Ha, gittiler geldiler, başka bir hava attılar, biz girmedik gibi ama herkes biliyor ne olduğunu. Biz bütün bunlara rağmen şunu söylemekte ısrarlıyız. Kimse çaresiz kaldığımızı zannetmesin. Bundan dolayı da biz bir çarenin olduğunu, Türkiye'nin bu içine sürüklendiği badireden kurtulmasının imkansız olmadığını ama reçetelerin de hemen kolaylıkla gelmeyeceğini, aklı selime ihtiyacımız olduğunu, birbirimizi düşman gibi görmememiz gerektiğini, farklı fikirlerin zenginlik manasına da geldiğini ama her şeyden önce sınırlarımızda ülkemizi de tehdit eden bir takım gelişmeler varsa içeride kucaklaşmaya ihtiyacımız olduğuna vurgu yapıyoruz. Ve bir çare var diyoruz. Biz herkesi kucaklamaya hazırız. Muhalefeti de, iktidarı da. Onun için çare var ve bu çare Saadet Partisi'ndedir diyoruz. Bunu övünmek için, tavra atmak için söylemiyoruz. Bir gerçek olduğu için ifade etmek mecburiyetinde kaldığımız için söylüyoruz. Allah yar ve yardımcımız olsun.